Furkan Reis. Hadi orada sabit çıkmaya çalış. Tut elimi. Çık bakalım. Hadi. Oldu mu? Oldu işte. Oğlum senin burası niye bu kadar yırtık? Ne demek böyle diyorsun sen ya? Hadi hadi bir daha çık. Hadi bir daha çık. Tut elimi. Elimi tut, bir daha çık. Oturacağım mı? İyi hadi otur bakalım. İyi mi böyle? Vur bakayım vur. Hadi darbuka çal. Dattara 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 dat. Hadi bar, hadi vur vur vur. E sen ne yapıyorsun şimdi? Evet. Seni dinliyoruz. Hadi dattara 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 dat. Dattara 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 dat. Aferin sana Furkan. Dattara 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 dat. Hadi şimdi onun üstüne çık. Hadi. Hadi tut elimi, onun üstüne çık. Hadi dattara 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 dat. Hadi. Aa. Hadi dattara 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 dattara. Ne oldu? Bak böyle yap. Dattırı dıt dıt dıttırı dıt dıt dıttırı dıt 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 dıttırı dıt dıt dıttırı dıt dıt dıttırı dıt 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 dıt. Aferin sana. Aferin sana. Hadi vur vur vur. Biraz daha hızlı hızlı vur, ses çıksın. Vur biraz daha ses çıksın. Hadi. Dıttırı dıt dıt dıttırı dıt dıt dıttırı dıt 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 dıt. Dıttırı dıt dıt dıttırı dıt dıt dıttırı dıt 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 dıt. İyi mi böyle? Güzel mi? Hoşuna gidiyor mu? Sana darbuka verelim o zaman. Darbuka. Darbuka alalım mı sana? Sana darbuka alalım mı? Tamam, sana darbuka alalım dersen sana darbuka alalım. Tamam da şimdi sen niye hemen kaşlarını çattın da kızdın bize? Aa, gene başladın ama tartışmalara. Tamam. Tamam da bizim konumuz hani darbukaydı bir anda. Tamam hadi söyle, söylüyorum tamam. De, tamam söylüyorum söylüyorum tamam. Furkan Reis tamam kızma. Dıttırı dıt dıt dıttırı dıt dıt dıttırı dıt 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 dıt. Dıttırı dıt dıt dıttırı dıt dıt dıttırı dıt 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 dırı dıt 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 dırı dıt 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 dırı dıt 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 dıt. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana Furkan Paşa. İyi mi oğlum? Ha Furkan Reis. Hadi sen de vur. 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 Hızlı vur böyle şılat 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 diye vur. Hadi. Aferin aferin, bak ses geliyor hadi. Senin burası niye bu kadar yırtık oğlum senin bura? Sıcaklar seni de mi bunalttı oğlum? Çok sıcak değil mi burası? Bak buranı kapat. Tamam yırtma yırtma. Hayır. Hayır soyunma. Hayır. Hayır. Dıttırı dıt dıt. Hadi dıttırı dıt dıt dıttırı dıt dıt dıt. Hadi vur bakayım. Dıttırı dıt dıt dıttırı dıt dıt dıttırı dıt dıt. <laughs> Senin burası niye yırtık bu kadar? Burası. Orayı kapat. Kapat orayı. Orayı senin kapatman lazım. Kapat burayı. <laughs> Kapat. Dıttırı dıt dıt dıttırı dıt dıt dıttırı dıt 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 dıt. Dıttır. Hadi vur vur hadi vur. Hadi vur. Dıttırı dıt dıt dıttırı dıt dıt dıttırı dıt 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 dıt. Dıttırı dıt dıt dıttırı dıt dıt dıttırı dıt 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 dıt. Aferin sana. Aferin sana. Tamam da sen niye şimdi sinirleniyorsun her şeye ya? Tamam tut elimi. Elimi tut. Elimi tut. Çık oraya. Çık. Tut elimi. Aferin. Şimdi elimi bırak. Elimi bırak. Elimi bırak. Elimi bırak. Elimi bırak. Aferin. Alkış yap. Alkış yap. Hadi bakayım alkış yap. Ama dengedeydin ne güzel. Alkış yapman lazımdı değil mi? Furkan Reis. Evet arkadaşlar, Furkan Reis'in kanalını abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı esirgemeyin. Şimdiden elinize kolunuza sağlık. Furkan Reis, takipçilerine bir bay bay yap. Bay bay yap. Furkan. Bay bay yap. <laughs> Tamam, öpücük de gönder bir de. Ah, aferin sana, aferin sana. Hadi çık bir daha çık. Çık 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 çık. Aferin. Aferin. Heh. Şimdi alkış yap. Bak de- dengedesin. Aferin sana. Ne oldu? Ne oldu ki? Ne güzel den- dengedesin işte bak. Dengede durabildin. Bravo sana. Seni tebrik ediyoruz. Aferin sana. Evet arkadaşlar.